Hz. Peygamber aleyhisselamla Hz. Hatice'yi bir gün ibadet ederken gören Hz. Ali'ye, Peygamberimiz aleyhisselam, şirkin kötülüğünü, tevhidin manasını anlattığında Hz. Ali radıyallahu anh hemen Müslüman olmuştu. Mekke döneminde her zaman Resulullah'ın yanındaydı. Kabe'deki putları kırmasını şöyle anlatır. Bir gün Resul-i Ekrem'le Kabe'ye gittik. Resul-i Ekrem omzuma çıkmak istedi. Kalkmak istediğim zaman kalkamayacağımı anladı, omzumdan indi. Beni omzuna çıkardı ve ayağa kalktı. Kendimi istesem ufukları tutacak sanıyordum. Kabe'nin üzerinde bir put vardı. Onu sağdan soldan ittim. Put düştü, parça parça oldu. Resulullah'ın omuzlarından indim. İkimiz geri döndük.